Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte çayınızın suyu kaynayıncaya kadar hazır kurabiyeler yapacağız. Hem de çok az malzemeli, herkesin evinde bulunan malzemelerden oluşan. Evet, dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere tek tek sunayım. Evet, bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum kabımın içine. Bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kavrulmuş susam ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Evet, 2 su bardağı da unum var. Hemen böyle kontrollü bir şekilde unumu da ilave edeceğim. Evet, hemen kalan unumu da ilave ediyorum. Çünkü hepsini alacak. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü unun markasından markasına değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, tamam, yeterli. Hemen toparlamak istiyorum. 5 dakika kadar yoğurdum. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. Benim unum az geldi. Sonradan bir bardak daha un ilave ettim bilginize. Yani toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Evet, şimdi dilerseniz kurabiyelerimizin şeklini verelim. Evet, şimdi hemen böyle cevizden birazcık büyük hamurumdan alıyorum ve avucumun içinde yuvarlıyorum. Şu şekilde hafifçe bastırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine aynısı gibi cevizden birazcık büyük hamurumdan aldım. Avucumun içinde yuvarlıyorum ve hafifçe bastırıp yine tepsimin içine alıyorum.
Evet, şimdi kurabiyemizin son şeklini de verelim ve fırınımıza katıp pişirelim. Evet, böyle bıçağımızla şu şekilde ortasından bir çizik atıyoruz. Ve bu şekilde şeklimizi veriyoruz. Bu şekilde. Hemen diğerini de aynı şekilde. Evet, bu şekilde yapacağız. Evet, tamam, bütün kurabiyelerimin şeklini verdim. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 190 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp kurabiyelerimi pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü fırınımızın markası aynı olmadığı için pişirmede değişiklik gösterebilir, bilginize. Evet, kurabiyelerim pişti. Daha yeni çıkardım fırından. Şimdi tamamen soğusun. Soğuduktan sonra iç dokusunu sizlere sunacağım. Kurabiyelerimizin piştiğini nereden anlarsınız? Hemen böyle bir kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Kürdanınız eğer temiz çıkıyorsa pişmiştir. Fırından alabilirsiniz. Benim fırınımda 20 dakikada pişti. Bunu da hemen belirtmiş olayım bilginize. Evet, kurabiyelerim tamamen soğudu. Servis tabağımın içine aldım. Dilerseniz iç dokusunu sizlere sunayım. Yani o kadar güzel bir kurabiye tarifi oldu ki hem şekliyle hem lezzetiyle kesinlikle hepinize tavsiye edebileceğim bir tarif oldu. Hemen böyle içine de yakından göstermek istiyorum.
Yani kıyır kıyır gerçekten de arkadaşlar uzun süre asla bayatlamıyor. Daha önceden de yaptığım bir tarif. Yani içi de dışı da kıyır kıyır bir tarif oldu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim. Yani kısacası hem şekline hem lezzetine hayran kalacağınız bir kurabiye tarifi oldu. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz, hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da böylelikle destek vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.